Oturuyorum.
Tamam. Gündüzleri ne yapıyorsun evde sen?
Yatıyordum.
Hı?
Yatıyordum içeride. Yiyordum.
Telefonla oynamıyorsun değil mi?
Kafamda yok.
Annen vermiyor değil mi?
Ben büyük alacağım.
Büyüyünce mi?
Hı hı. Birinci kocamanca bir daha büyüyeceğim yeter. Büyüyeceğim yeter. Olacak.
Beni özlüyorsun değil mi ben işe gittim mi?
Hı hı.
Ağlıyor mu hiç?
Hı hı.
Ağlamadın mı?
Ağladım ama sen büyük oldun, ben büyük olmadım.
Niye?
Yapıyorum.
Yaramazlık yapıyorsun mu?
Yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Anne beni içeri sokmadı. O da bize kızdı.
Niye?
İşte. Ben ne bileyim.
Ama sen çok kızdırıyormuşsun anneni. Elini gözüne sürme, yakar. Bak yaktı. <laughs>
Hayır, yapmadı bu.
Ama sen de çok yaramazlık yapıyormuşsun.
Annemin içeri sokmadım.
Hı?
Ben canım
Sen kaç yaşındasın?
8.
Ya. Sen 3,5 yaşındasın. Uy. <laughs>
Annemden su çıktı.
Sen seviyor musun mandalinayı?
Sevmiyorum.
Nasıl yiyorsun o zaman? Sevmiyorsun ama yiyorsun.
Sevmedim üzülme.
Hı? Elini gözüne sürme, yakıyor.
Yok. Baba biz kötü müyüz?
Hı?
Biz kötü müyüz?
Yo.
Kötüyüz.
Hayır.
Evet.
Çocuklar kötü olmaz ki.
Olur.